Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle birlikte üç kişi yani Görkem, Alptuğ ve ben Manhunt yapacağız. Ben tabii ki kaçan kişi olacağım. Bu ikisi beni yakalayacak. Bakalım ne yapacağız? Ee, bu arada, bu arada biraz hastayım. Sesim kötü geliyor olabilir. Bir de Manhunt'ta ne kadar iyi olacağım onu bilmiyoruz. Değil mi Görkem baba?
İnşallah.
Bu skinleri niye ayarlayamadık oğlum? Alptuğ niye böyle duruyor ya? Tipe bak.
Abi benim skin çok güzel aslında.
Neyse kanka sen zamanlayıcıyı e, ne zaman başlat biliyor musun?
Şimdi başlatıyorum.
Başlat, başlat, başlat.
Bek, biraz bek e, oha kırk beş saniye yaptı.
Tamam boş ver, biz biraz daha bekleriz.
Şöyle başlat.
Abi normalde he bu arada söylemeyi unuttum arkadaşlar. üç dakika yirmi beş saniye gibi süre bekleyecekler. Çünkü ben bir tık kötü oynuyorum. Yani
Kronometre başladı. Bekliyorum.
o kadar da iyi değiliz arkadaşlar. Lütfen kusura bakmayın bu konuda.
Ya, taş devri olmuşsun oğlum şimdiden. Daha ne olacak?
Abi taş devri olduk ya. Taş devri nedir ki?
Taş devri, taş devri, insanlığın ilk devri.
Hayat dediğin boş bir ne alaka?
Yok yok yeter. Sen çok iyi bir şeymişsin.
Hayat dediğin ne?
Bir başladın ya.
Kupa dediğin boş bir kase değil miydi?
Sen çok iyisin. Değil değil.
Lan demir golem nerede?
Tamam.
Demir golem yok.
Yedim ben. Aha, başla.
Lan demir golem nerede?
Ne yoksa şey mi? Doğru doğru.
Aa, Alp'te başlama lan. Az bekle.
Üç dakika.
Tamam, Ali'yi gösteriyor bu.
Ha buldum okey. Abi demir goleme bak kaçmış benden. Gel lan buraya. Bak, vurayım mı artık sana? Heh gel kovala beni. Heh şöyle adam gibi. Bak okey. Kaç dakika oldu?
Ya,
iki dakika yirmi saniye oldu.
Tamam okey ben bunu keserim herhalde.
odun o kadar. Biraz daha az sayı.
Ee, iki dakika yirmi saniye dedin.
Başlıyoruz mu öyleyse? Kaç oldu?
Hayır.
yirmi.
Az kaldı. Son yirmi saniye.
Hadi bak.
Abi benim bitme vaktim geldi lan. Oğlum son yirmi saniye değil miydi?
Başla.
Lan G-Mod'dan aldı. Sende taş devri başarımı yok.
Ay yok oğlum burada.
Yok kanka, şeyden geldi.
Taş devri başarımı yok sende.
Yanlışlıkla geldi o bana. Yanlışlıkla geldi o bana.
Arkadaşlar görüyorsunuz hileyle kapışıyoruz şu anda.
Yok lan, odun kırıyorum oğlum. Alp'le beraber. Alp'te şey yapsana. Çalışma masası.
Ne yapayım? Çalışma masası yok mu evde?
Bende var, gelin vereyim. Ar- Arkadaşlar şu an öyle bir yemek kasıyorum ki var ya oyunun sonuna kadar bir daha yemek kıtlığı çekmek istemiyorum.
Ben dedim abi ya. Gel dur yapıyorum. Sen yapma. Yaptım ben.
Arkadaşlar izninizle videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Siz belki bilmiyorsunuz ama like atmanız YouTube algoritması açısından benim için çok büyük önem taşıyor. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi seyirler. Abi dakika şunu şunu alayım da. Boyum yeter mi? Boyum. Boyum yetti güzel. Buraya gi- girmeyeceğim buradan ya.
Tamam, ben taş devrine geçiyorum direkt. Az bir dakika.
Abi adam taş devrine daha yeni geçiyor. Ama taş kazması var. Abi şimdi ben doğru mu? Sen taş kazmayla taş devrine mi geçtin?
Tamam.
Konuşun artık. Ne tamam oğlum.
Ne oldu?
Alptu tekne yapsana Alptu.
Ne yapayım?
Tekne tekne.
Tekne mi? Oğlum orada senin pusula bende galiba. Pusula mı attı?
Yok bende bende.
Bende de iki tane var. Attım birini.
Arkadaşlar ben buradan uzaklaşabildiğim kadar uzaklaşmak istiyorum.
Adadan al.
Hmm.
Alptu sandıklara baksana Alptu.
Sandıklara bakayım.
Arkadaşlar ben buradan uzaklaşabildiğim kadar uzaklaşacağım.
Bakmamıştır.
Yoksa sıkıntı yani. Bunlar var ya hiç affetmez beni. Gideceğiz bakalım kara çıkana kadar.
Tekne yaptın mı Alptu?
Cidden bura mı çıktı ya?
Ne? Tekne daha yapamadım.
Kanka çabuk gel yanıma kanka.
Oğlum suya mı suya mı?
Sıçtık kanka galiba. Adam bayağı uzaklaştı.
Bu. Ne acayip ping var şu an bir dakika.
Yo ne alaka? Aha yaşasın.
Lan oğlum. Tamam yaptım geliyorum.
Sus lan.
Diyeceğim yapamamışım ya.
Amacımız ne? Amacımız ne? Nether'a gitmek mi?
Fark etmez.
Alptu gel artık.
Kanka bana başarım geldi ama kanka acayip ping var. Başarım geldi ama tekne yok şu an elimde.
Tekneden başarım olmuyor ki.
Başarım gelmiyor. Şey ama iki tane yaptım neyse. Hayır şey geliyor tarif geliyor ya.
Tamam anladım. Oo chat.
Neredesin Görkem?
Chat burası var ya bambaşka bir yer hocam. Şuraya, şuraya kazanması gerek. Kas kas kas.
Görkem neredesin?
Ben sen gidene kadar tekne yaptım ka kaçtım bile kanka.
Kendime hiç güvenmiyorum arkadaşlar bu konuda. O yüzden şey yapacağım direkt.
Sen git o zaman orada ben arkadan kasılıyorum.
Oha. Oha. Aa, maden dediğim budur işte. Lan vuramadım. Oo hocam korkuttun sen beni ama olmaz böyle. Aa, burası bir sıkıntılı bir maden gibi duruyor ya, değil mi Görkem? Sence öyle değil mi?
Sen nereye gittin lan?
Kanka ben var ya çok atlığa gittim ben hatta. Ben Atlı'ya gittim.
Akdağ'a mı gittin?
Atlı'ya gittim hatta.
Akdağ'a gittin yani.
Evet Akdağ'a gittim. Ve Akdağ'a gittiniz mi hiç?
Ay.
Niye? Gitsene Akdağ Akdağ.
Ya gideceksin inşallah ama
Ama şu an korkuyorum var ya. O vallahi Görkem sandım zombiyi. Tam böyle içinden dedim ki şimdi dedim Görkem gelip bana vursa ne olur dedim. O kadar bir zombi bana hit attı. Ben Görkem sandım. Ve çok korktum. Ama maden çok dolu ama çok boş. Aha tamam hele şükür.
Alptu geleceğim artık yanıma. Bekliyoruz ama.
<laughs> sen yap ben geliyorum yavaş yavaş. Ben bir şeyler topluyorum. Sen git önden.
Olur çok iyi çok iyi bir dakika. Ben direkt şöyle yiyeceğim gömeceğim böyle.
Ya Ali buradan bir yerden aşağı indi ama.
Kanka galiba biliyorum Ali'nin nerede olduğunu ama emin değilim.
Kanka Akdağ'dayız.
Akta diye bir şey değil.
Yani buz alan var kanka. Buzlu bir alan var. Oradayız kanka.
Hayır. Keşke bunu yapmasaydım dur. Oo. Abi keşke bunu yapmasaydım. Hiç bakmadım etrafa.
Alptu gel artık.
Geliyorum kanka.
Kanka buradan da neden mağaraya gitti kanka. Artık gel ya.
Kanka yüzüyorum geliyorum da
Lan tekne yapmadın mı sen?
Yani tekneyle geliyorum yani yüzüyorum.
İyi bari.
Hadi hadi. İki tane iki tane çabuk iki tane.
Oğlum siz ne kadar... Niye böyle geldiniz oğlum? Arkada bir sürü mağara var. Niye hiçbirine bakmadınız?
Ben seni göremiyorum.
Geldim şu anda dur. Ben karaya çıktım.
Buz alanı gördün mü? Buz olan alanı gördün mü?
Buzdayım işte yani. Kara derken.
Oo.
Neredesin?
Allah tekneyle birisi
Lan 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 lan. Ayı geliyor. Kutup ayısı geliyor.
kutup ayısı boş ver ya.
Lan ama annesi. Anne kutup ayısı kanka. Bu saldırıyor kanka.
Ne saldırıyor mu? Saldırıyor mu bu?
Evet.
Aa, ben
Kanka A- Ali ne yapıyor oğlum? Alp'te gördün sen Alp'te. Gel artık.
burada da varmış. Geliyor.
Bizim hedef neydi bu arada?
Gel gel kutup ayısı oğlum. Nedir mi?
Ne?
Hedef neydi?
Hedef.
Nedir galiba ya? Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum, ne yapacağız?
Alp'tu. Aşağıda bu arada kanka.
Geldim de kanka. Tam nerede acaba?
Burada aşağıda.
Abi yiyeyim ha.
Kanka kapı falan yapıp izledik keşke.
Kapı
Yapıyorum bir
Oğlum kutup ayısı var,
yapacağız.
dakika.
kutup ayısı var. Kutup ayısı var.
Kutup ayısından kaç kanka. Yanıma gelsene. Üç tane kapı yaptım.
Dur şuradayım. Kaç tane?
Üç.
Ya, zaten üç tane yapıyorum. Ver atsana birine.
Oha.
Elmas buldu adam. Elmas set yaptı değil mi?
Al artık ha.
Alp'tu gel yanıma Alp'tu.
Lan arkada kaldı bir dakika.
Aa oğlum oraya drop giriyor şu an.
Ölüm.
Lan adam beli çıkardı kapının oradan ya.
Şu an oyuna benim var ya çok pis drop giriyor ama.
Ee, kanka nerede bu adam?
Oğlum o ne? Lan ne oluyor oğlum?
Şurada bir yerde ama. Kanka böyle duruyorum çok.
Alp'tu gel yanıma.
Kanka bu hiç mantıklı değil şu an. Aşağıda değil ki. Bak Allah.
Nasıl oğlum?
Kanka öleceğiz şimdi. <laughs> Bak şurada bir yerde yapalım.
Ya gelsene oğlum yanıma.
Kanka tek kapı koy kapı, öleceğiz şu an.
Ha.
Ama ikimiz sığmıyoruz.
Ha ben çıkıyorum ya.
Nasıl ölmedim.
Ya biz nasıl bir kazmayız oğlum? Adam yok oldu ya. Ya bu kutup ayısı manyak mı nedir ya?
Oğlum adam elmas set oldu lan. Biz şuradan kapıyla uğraşacağız.
Bu adam nasıl elmas set oldu oğlum iki dakikada?
Belki de Game almışımdır beyler.
Bu kadar.
O pili yok ki sende.
Ya varsa?
Oğlum daha kalkanımız bile yok lan.
Kanka bizim pusula neyi gösteriyor? Alptu geldi mi Alptu?
Kanka ben şuraya doğru gidiyorum şu an. Va Ali mi lan o? Yok sen misin? Sen misin o?
He kanka Ali he.
Ben değilim, ben değilim.
Ne bileyim kanka.
Ben yokum beyler, siz. Oynayın ya. Ben siz.
Bir dakika. Ya sen çağırmasaydın ben madene girecektim ya.
Hadi küsün bana. Of ya.
Aa bu adam madene girdi o zaman. Tam oraya kadar gitti.
Yani aşağıdan aşağıdan. İlerledi işte, ben de girecektim orada.
Abi yok, aradığım şey yok. Bizim hedef nereye gitmek değil mi?
Evet.
Tamam arkadaşlar, burada çok konuşamıyorum, kusura bakmayın. Hem hasta olduğum için.
Ali sen madende misin? Ali sen madende misin?
Yok abi ben şu an çıktım, koşuyorum etrafa.
Alptu zombi ölmezsin inşallah.
Öyle.
Oğlum o ne?
Biraz bekle, ekmek yapıyorum. Gel ekmek vereyim.
Lan,
otuz altı tane var.
Ben de var.
Var mı?
abi öleceğiz lan, dur. Lan dur, öleceğiz.
İnşallah.
Öleceğim lan. Dur dur dur. Kaç kaç kaç.
Alptu ufak bir problemimiz var.
Neymiş?
Oo dur.
Boş ver. Az yanıma gelsene Alptu.
Değilmişsin.
Hani neredesin oğlum?
Kanka uzaklaştık galiba birbirimizden, boş ver.
Oğlum yanlışlıkla su kovasını yere attım, bulamadım. Şey.
Alptu Alptu gördüm seni. Alptu gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Orada değil orada değil orada değil. Orada değil buraya gel lan. Arkandayım.
Kanka görmüyorum.
Bak gelsene mi benimle? Geliyor mu?
Geliyorum.
E arkadaşlar hayat nasıl?
Bak şunu gördün mü bak.
Gördüm.
Bu sıkıntı kanka işte.
Beni mi buldunuz lan yoksa? Lan mouse çıktı. Lan. Oğlum mouse bozuldu.
Ne?
Lan mouse çıktı. Abi ciddi olamazsın ya. Heh.
Ne oldu lan?
Ya mouse bozuldu oğlum. Ben kaçıncı katmandayım hocam? Oo.
Kaçar mısın kardeş? Bize bize de.
Kanka ben bir de kanka artı doksan altıda falanım ya.
Yardımcı oluyor. Artı doksan altı.
Aynen öyle abi. Umarım yeryüzüne falandır. Yoksa Görkemler beni bulacak arkadaşlar. Arkadaşlar. Aha bu ne?
Görkem.
Hocam bir dakika burada ölmek de.
Alptu.
Efendim.
İki ayrılıyor kanka. Sen kendi yoluna ben kendi yoluma kanka.
Tamam kanka.
Yoksa bok
Ben onu nasıl çıkacağım hocam? Bir şey vardır umarım buranın. Yok, çok güzel. Kapı koy ha.
Aa, Görkem aslında var ya Ali şeyde şu an ha. Muhtemelen.
Aşağıda kanka da aşağıda bulunmuyor ki adam.
Aşağıda değil, çıkmak üzere o. Muhtemelen.
Yok mu? Çok ciddi misin ya sen? Adam yok. Oradan bıraktım cidden ya.
Alptu. Alptu acil gel Alptu.
Hayır. Neredesin ki?
Kanka bu adamda elmas chestplate var kanka.
Ne var?
Elmas chestplate var kanka.
Dur geliyorum bekle.
Bak. Eksi yedi yüz seksen dokuz, iki yüz on dokuz.
Orada mı?
Uzaktayım kanka adamdan ama gördüm adamı.
Eksi yedi yüz. Öbürü? yedi yüz seksen dokuz.
seksen dokuz, iki yüz on dokuz da.
Ama ben gittim çoktan oradan. Haberiniz var değil mi?
Evet kanka adam şey koydu kanka. Ben ama bak karşılaştım o da sıçtım <laughs> adama kaçtım direkt kanka.
Ben seni görmedim orada, biliyor musun?
Ben de biliyorum seni görmediğini de ben seni uzaktan gördüm kanka. Ağaçların adam var ya bakıyor sana adam.
Ha ben seni görmedim. He, o ben arkam bakarak gidiyorum. Bakıyorum Görkem yok. Ya abi bir şey diyeyim mi?
Alptu.
Beyler.
Buzun oraya gelsin Alptu.
Hedef, hedef nereye gitmek ya?
Evet.
Bende su kovası falan var ha. Liverpool buldum mu oyun biter.
E, onu bulamazsın işte.
Var mı iddiasın?
Alptu.
Ha, buyur.
Buz olan yere gelsene. Buz olan yere gelsene. Bak gel kanka. Tam ilerimizde kanka adam.
Kanka elmas set olunca biz iki ve bir bok ölürüz. <laughs> Hiçbir şeyimiz yok.
Yok ya bir şey yok oğlum ya. Öylesine. Abi çıkamıyorum.
Elmas chestplate almış bir de. Nasıl buldu oğlum bu adam?
Yok oğlum kanka o deri set, ben maviye boyadım onu. O deri deri oğlum, ben onu maviye boyadım. Mavi çiçek buldum yerde.
Hadi kanka.
Aa kanka sıçtık. Gördüm adamı.
Ne alaka lan? Nereden gördün oğlum sen beni?
Evet tamam değilmiş lan. Yıkık portal var, onu görmemiş. Enayi.
Git. Mutlu mutlu mutlu.
Alptu gel yanıma Alptu.
Hmm. Kanka sandık var. Neredeki sandık? Yukarıda mı?
Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Yukarı çık, öleceğiz.
Bak kapı yap bug'a girdi. Kanka ben de şey koydum. Açtın mı sandık sen? Topladın mı?
Ben aldım, aldım, gel yanıma.
Yok oğlum.
Dur az şunları da alayım kendime.
Hadi oğlum, bu adam kayboldu.
Neredeyim? Ben kaybolurum
Tamam tamam.
Ondan alma kanka.
beyler.
Aa,
Ben hızım.
Ya tamam. Gerek yok boşver.
Ben hızım.
tamam boş ver ya.
Ha, okey.
Oğlum çok hızlı gidiyorum. Çankaya yüklenmiyor dur. Lan ne oluyor?
Ya bu adam uçarak mı gidiyor oğlum?
Ben uçarak gidiyorum oğlum, sen bilmiyorsun. Ben hızım oğlum, bende elitre var. Sen beni tanımamışsın. Ben oyunu bitirdim çoktan. Aç bakayım başarımları.
Bir dakika açıyorum.
Aç bakayım. Oo yeah. Ama yok. İstediğim şey yok. Bir şey buraya girdi ha.
Oğlum, ben botum daha mı?
Ama girmeyeceğim şu an. Bir şey ben
Alptu.
Buyur.
Sen bu süre zarfında ne yaptın peki kanka ben Ali'yi kovalarken?
Kanka ne yapayım? Sen niye Ali kovalıyorsun? Ben birkaç tane demir buldum da erkek zaman oğlum ben. Sen sürekli beni çağırdığın için.
ben buldum erkek zaman beyler. Ya hayatın.
Fırını var mı? Yok.
Oğlum yeter.
Neyse ben yapıyorum.
Alptu sen arkada gelsene, ben Ali'yi kovalıyorum kanka.
Ya çıkayım ne olur Allah'ım.
Tamam.
Yalvarıyorum. Ha, hele şükür.
Yeter artık.
Alptu sen kanka şey yap. Elmas falan bul kanka gelin.
Kanka yapıyorum. Ya,
Yap kanka.
Elmas falan bul.
kanka buzun ortasına getirdin bize.
Kolaydı.
Sonra elmas bul.
Siz buzda mısınız?
Kanka
Ben nerede bulayım? Neyse tamam ararım kanka.
Siz buzdaysanız oğlum. Biz, ben bayağı uzağım size ha. Siz daha buzdasınız.
sen yalancı gördün seni.
Nereden gördüm olabilirsin? Neredeyim lan? Söyle lan. Neredeyim lan?
Hani karlı bir dağ var ya.
He. He.
He.
E kalbi daha var.
Onun sağındasın işte kanka.
Nereden biliyorsun? Ya hay
Yeter buramıza geldi ya. Nedir bu be?
tozlu karına ya. Kim bekledi oğlum bunlar oyuna?
Kanka kalkan yapıyorum ikimize.
Aa ben de buldum gibi.
Yap kanka.
Eritiyorum.
Yapayım mı sana da kanka? Sana da yapayım mı?
Yok gerek yok.
Tamam.
Abi yok, istediğim şey bir türlü bulamıyorum istediğim şeyi.
Kendimi harcıyorum o zaman burada.
Aa su akıyor. Abi zümrüt buldum. Ama yok lav ve hatta zümrüt alayım. Oo hocam.
Oha kanka bu adam ne yapıyor?
Bu neymiş? Kim?
Ben mi? Ben çok şey yapıyorum oğlum, sen beni tanımamışsın daha. Ah. Hasar yiye yiye aşağı iniyorum. Oğlum elmas chestplate'im var. Çürük etten ağzım sokuyor ya. Oo, Görkem kim yaptı lan? Görkem de demir kazma yapmış. Ay ay çok hastayım. Arkadaşlar her like bana bir sağlık puanı. Health point. Değil mi Altuğ?
Tabii.
Her like bana bir H P. Of.
Stamina.
Kanka biz kazanamayacağız galiba ama.
Tamam. Çıldırırsın ha. Oyununda drop giriyor zaten.
O dedi ben şu anda Ali'yi kovalıyorum ama. Ali beni çok korkutuyor ya.
Görebiliyor musun Ali? Görsen.
Yok.
Yok.
Göremezsin. Ben
İskele Alaban da Alptu.
ben gölgelerin arasında dolaşırım Görkem. Oğlum yeter vallahi. Dağa çıkmaktan dağ keçisi gibi. Allah Allah. Yeter artık. Ferhat gibi deleceğim şurada. Abi ne olur güzel bir biyom bulayım ya. Bu ne? Heh hele şükür. Yok bir tek bu var.
Alptu sen telefondan mı konuşuyorsun?
Yok. Bilgisayara bağladım. Kulaklıkla.
Oğlum şu an çok korkuyorum ha. Görkem bir yana gelecek bana hit atacak diye.
Alptu.
Efendim.
Telefona baksana Alptu.
Bakıyorum.
Ne yazdı acaba Görkem aklıyla?
Geldi. Ha, geldi.
Geldin mi burada mı sen?
Ha gelmedi. Ben orada değilim.
Geldi Allah.
Ya
Oradan
Kanka tamam.
abi.
ilerle kanka. İlerle kanka oradan.
Meğer bu tozlu kara oyunu kim ekledi?
Ben seni yavaşlatmak için ekledim.
Seni hiç sev seni hiç sevmiyorum. Seni de kovuyorum.
Arkamda mısın Alptu?
Hay ağzını.
Evet.
Beni gördün peki ileride?
Hayır. Dağda olduğumuz için göremiyorum. Yokuş çıkıyor şu an.
Abi ne olur çıkayım. Ha hele şükür ya vallahi. Bıktım artık. Aa Görkem'i gördüm. Görkem arkana bakmak ister misin? Görkem nasılsın?
Alptu.
Görkem
Yalan söyleme lan. Pusuladan görüyorum seni.
nasılsın? Nasılsın Görkem? Ben gidiyorum.
Ben de arkandayım. Her, her an.
Sen benim her zaman arkamdasın kardeşim. Ben her zaman önündeyim.
Alptu neredesin? Kovalıyorsun da.
Kovalıyorum. Allah belanı. Ulan bu tozlaşmış karlar kime ekledi bu oyunu?
Aa köy. Abi şu an Görkem'e çok korkutuyor ya. Geçen Manhunt'ta arkalamıştı beni.
Sen tam portal yapıyordu değil mi?
Aynen, tam Nether'a gidecektim. Bitecekti video. Görkem Baba yok edici beni arkalamıştı. O umarım Görkem değildir abi. O gördüğüm. Yine artık ha. Abi ya ben köyden şey almayı unuttum bu arada. Saman balyaları almayı unuttum. Yoksa ben çok iyiydim ya şu an.
Kanka kamışı ne yapacaksın? Peki.
Ha? Ama şimdi bir şey yapmayacağım kanka.
Şeker kamışını ne yaptın kanka peki? Niye kırdın?
Kırmadım kanka. Orada kar oluştu, o yüzden kırıldı o. Kar.
Parada değil Ali.
Orada kar oluştu kanka. O yüzden kırıldı.
Ya Allah kahretsin niye her yer buz ya?
Abi hiçbir yer buz değil bu arada.
Alptu tam adamı yakalıyor seni bekliyor. <laughs> Bana da adam yok oluyor bir anda.
Sen beni bekleme oğlum. Sen beni bekleme.
Sen neredesin kanka? Attım konuma gelebildin mi?
Henüz değil.
Konum mu attın oğlum sen adama? Lan bir köy daha buldum.
Fark ettim.
Kanka sen şey yap.
Orman köyü buldu adam.
Orman köyü nasıl oluyor lan?
Bırakma sen Ali peşimi.
Kanka adama yaklaşamıyorum ki. Adamda şey var. Elmas chestplate var.
Dur bakayım bu köy, bu, bu köy.
Allah. Bir drop yedik orada.
Ben de yedim kanka bir duru. Evet kanka normal köy bulmuş kanka bu adam. Alptu.
Buyur.
Ali tam önümde kanka. Ne yapayım?
Koş koş.
Tamam tamam.
Alptu, Alptu, Alptu.
Ne oldu kanka, öldün mü? Dur, geliyorum. Az kaldı.
Alptu, Alptu, arkamda adam.
Gel.
Arkamda kanka. Tekneye bindi adam kanka.
Tamam. Ben de sudayım.
Kanka acil gelmen lazım konuma.
Ya abi dur.
Kanka yakınım. Pusulaya doğru geliyorum.
Lan tam sana konum atıyorum. Adam bir anda koşmaya başladı bana var ya.
Tam konum atma bana kanka. Ben pusuladan görüyorum zaten. Konum atma bana.
Lan gelemiyor ki.
Kanka ne yapayım? Bir şey değişmiyor sen konum atınca. Boşuna sen zaman kaybediyorsun. Dur gelmek üzereyim ben.
Kanka adama yaklaşamıyorum. Korkuyorum kanka adama yaklaşmaya.
Ne oğlum demir setsiniz ya.
Tamam ok falan yap oğlum. Demir set değiliz kanka. Ya ben değilim.
Demir setsiniz kanka. Ha daha iyi o zaman.
Ben değilim.
Kanka lava bul buldu piç.
Yo alakası. Nerede lapın mı var? Hani lan?
Bak burada.
Tamam ben şimdi demir set olacağım.
Ya kanka bu adam kovalıyor zannediyorum beni. Kaçmış kanka direkt.
Görkem seni gördüm.
Sen hala kaçıyor musun oğlum?
Ben de Ali'yi gördüm kanka.
Yani benim çaklar yetmiyor Ali görmeye şu an.
Sen beni görmedin bu arada.
Allah kahretsin yine mağaraya mı girdin oğlum sen?
Yo ne alaka? Bilmedim. Ben öyle bir şey demedim.
Alp'ten adam mağaraya geçen Alp'ti. Ben de yukarı çıkayım.
Şuradaki mağaraya girdim bakıyorum.
Bak. Bu adam kanka bak.
Ne oldu?
Çok korkutuyor beni ya. Mağarada değilmiş haklı ayrıca.
Mağarada değil miymiş? Çıkayım mı o zaman?
Çıkabilirsin istiyorsan. Lan mağarada mı bu adam kanka?
Ha, tamam dur dur.
Emin olamıyorum ki.
Kanka ona göre çıkacağım bak iki tane.
Çık kanka istiyorsan.
Kanka istiyorsan değil, aşağıda mı yukarıda mı sence?
Bilmiyorum kanka, aşağıda galiba. Evet aşağıda.
Dur nerede biliyorum galiba. Şurada olabilir.
Kanka bu adam aşağıda.
Efendim. Ve benim düşündüğüm yerde değil.
Adam madende bir şey yapıyor kanka. Ocakta tutmuş şerefsiz. Kanka kaynak taşına kadar kaz kanka.
Allah. Dur dur tamam tamam tamam. Kazmaya gerek yok, delik var burada zaten. Aa oğlum. Aşağı inmeye yer yok, okçu var. Oğlum nereden indi sen tabii?
Ya abi
Kanka Allah'ım.
bu nasıl bir şanstır ya.
Aa, elmas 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 elmas. Kaz artık. Kaz artık.
Kanka bulabilir tüm elmasları al kanka. Ben de buldum.
Bir tane buldum kanka.
Ben de bir tane buldum.
<laughs> Bir tane buldum.
Allah kahretsin. Ali'nin ocağına kızıp kaçıyorum kanka şu anda.
Ocakta var mıydı bir şey?
Demir koymuş.
Çal.
Çaldım. Kendime elmas chestplate yapıyorum ben de. Burada var ya bir elmas var. Ali'nin niye elmas set oldu belli oldu.
Sıcak şey. Hadi canım.
Kanka koş. Koşabildiğin kadar koş kanka. Aşağıda kanka. Ocağını kırdım kanka, adamı bekliyorum.
Neyi bek bekleme. Dur Allah cezanı.
Vurmaya gidiyorum kanka şu anda. Son bir eşyam kaldı. Bir yapayım o da.
Lava düştüm, direkt lava düştüm, öldüm.
Allah kahretsin.
Gördüm Alptuğ'u.
<laughs> Aşağı kazıyordum, direkt lava düştüm ya.
Alptuğ, Alptuğ seni gördüm biliyor musun sen yanarken?
Tam yanımdasın sen zaten tabii.
Hakkı yapacağın işe tükürem ben seni ya.
Ne yapayım kanka, aşağıya kaz dedim be. Ne bileyim ben.
Hadi artık.
Üstün yere de gördüm kanka. Allah kahretsin. Tek kaldım. Tek bana güveniyorsun değil mi şu anda?
Sana güvenemiyorum. <laughs> Ben yok, güveniyorum sana kanka.
Abi cici. Hadi lütfen oyuna drop girmesin artık lütfen.
Görkem hadi başarabilirsen.
Oğlum cidden mi? He abi cici oh. Abi cici. Kolaydı.
Portal nasıl yaptı lan? Çakmak bulmuş muydun?
Evet. Abi biliyorum ben onun videonu...
Oyunu bitirmek yapalım mı o zaman? Oyunu bitirmek yapalım mı?
Yok.
Niye?
Yapmayalım. Abi nelere zor gittim dur. Sen beni düşüreceğimi zannediyorsun.
Vay be.
<laughs> Oo Görkem baba nasılsın? Lan kaçamıyorum.
Ali kanka sen
Lan
Lan bu
benim yanımda mıydın?
az bir dakika az bir dakika bir şey diyeceğim.
kadar mıydı oğlum ya?
Az bir dakika az Görkem beni kendime T P'lesene be. Beni kendime T P'le bir hızlıca. Oğlum ben buradan niye çık zıplayamadım?
Şey var, şey kumu var. Neydi o da? Neredesin sen? Yanıma geldin mi?
Buradayım. Öyle, öyleyim. Hayal moddayım ya. Oğlum zıplayamadım ben geriye doğru.
Şey vardı çünkü burada. Kanka sıçtım ağzına direkt. Ali'nin de.
Abi kolaydı.
Bitti zaten.
Kaybettik yani.
Bitti zaten.
Kolaydı.
Da, da, ecstasy. Da, da, ecstasy. Da, Дама в экстазе, я в экстазе.